Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Aslan Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah 2024'ün 5. haftasına güzel bir giriş yapacaksınız. Çünkü artık Plüton sizin karşıt burcunuz Kova'da. Aslında çok sevilen bir gezegen olarak düşünemeyiz Plüton'u. Şimdi size yine güzel bir değerlendirme yapayım ben. Plüton yıkım, ölüm, sonrasında da dönüştürme gezegeni. Yani şöyle söyleyebilirim size arkadaşlar. Evet, sancılı bir süreçten geçebilirsiniz sevgili aslan burçları. Bir şeyler bitebilir sizin hayatınızda. Hayatınızdan birileri gidebilir. Bir şeyler eksilebilir. Bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Ama bunların sonrasında yeni ve daha güzel şeylerle karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Bu anlamda hep aynı örneği veriyorum. Sizler için de tekrarlayacağım bunu. Bir bebek annesinin karnına daha düştüğünde önce annesi aşeriyor, mide bulantıları yaşıyor, bazen istifra ediyor, canı bir şeyler istiyor. İşte elleri ayakları şişiyor falan, onu yapamıyor, bunu yapamıyor. Sonra doğum zamanı geliyor, sancısı başlıyor. O doğum anını anlatmaya başlar zaten kadınlar, belki de duymuşsunuzdur. Kadınların doğum, erkeklerin askerlik anıları <laughs> bitmez. Ama sonra o bebeği kucağına aldığı zaman anneler bütün her şeyi unutuyorlar, çektikleri tüm sıkıntıları. Siz de böyle bir dönemden geçeceksiniz. Bazı sıkıntılar yaşayacaksınız. Sonrasında diyeceksiniz ki iyi ki yaşamışım onları. Çünkü daha güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Böyle bir döneme giriş yaptınız sevgili aslan burçları. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle olabilir ve bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girip üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız eğer hemen altında Aslan Burcu'na erişim sağlayabilir ve burcunuzla ilgili daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Var mı? <laughs> Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Aslan burcu 29 Ocak haftası içerisinde aile içi ya da yakın bir arkadaşınızla ilgili önemli olaylarla ilgili daha büyük duygular yaşayabilirsiniz. Deneyimleyeceğiniz güzel şeyler genellikle kişisel düzeyde olacaktır. Ancak bu işinizle ilgili bazı güzel şeylerin de olmayacağı anlamına gelmiyor. Aslan burcu bu hafta mali işlerinizde olumlu bir gelişme fırsatına sahip olacaksınız. Parayla çalışıyorsanız, kim parasız çalışır bilemedim, ya da kendi işinizi yapıyorsanız iyi bir gelir, daha iyi finansal sonuçlar elde edebilirsiniz. Bir mali belge, sözleşme ya da anlaşmanın imzalanması için uygun bir haftadasınız.
Aslan burcu 29 Ocak haftası içerisinde günlük programınızda planladığınız görevleri tamamlayabileceksiniz. Neredeyse hiçbir sürpriz planlarınızı değiştirmeyecek. Sağlığınızı ihmal etmemeniz gereken bir haftadasınız. Bu özellikle herhangi bir tedavi ya da terapi görüyorsanız geçerlidir. Önemli sonuçlar ya da başarıya ulaşmak için pek çok şey sizi tatmin edecek. Eski sorun ya da endişelerinizden bazıları çözüm bulacak. Sevgili Aslan burcu, bu hafta yakın bir kişi ya da arkadaşınızla ilgili beklenmedik bir olay nedeniyle stresli olabilirsiniz. Bu durum bu kişi için bir yaşam sınavı olabilir. Gereksiz dramalardan uzak, bu şekilde kabul edilmesi gerekecektir. Bu olayın ajitasyon yapmayın, yaptırmayın. Yapacaklarınız ya da kararlarınız nedeniyle ortaya çıkacak sıkıntılarla tek başınıza mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Sorumluluktan kaçmayın, başkalarının arkasına saklanmayın. Ortaya çıkardığınız şeyi temizlemek için ebeveyn ya da arkadaşlarınıza güvenmeyin arkadaşlar. Sevgili Aslan burcu, kendiniz için tavır alır ve bunları çözmek için harekete geçerseniz her ne sorununuz varsa daha çabuk ve kolay çözülecektir. Evde herkes yardımınızı ya da ev işlerine dahil olmanızı takdir edecektir. Yakınlarınızın gözlerindeki neşeyi görmek için size iltifat etmelerine gerek yok. Bakın, anlayacaksınız ne kadar mutlu olduklarını. Aslan burcu kadını, para ya da başka bir fayda beklediğiniz önceki yaptıklarınız ya da işlerinizden sonuçlar bekleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Sizin için önemli belgelerin düzenlenmesi ya da kişisel ya da aile arşivlerinin düzenlenmesi için uygun bir haftadasınız. Aslan burcu kadını, bu hafta pek çok göreviniz ve sorumluluğunuz olacak. Ancak zamanınızı ve kaynaklarınızı doğru şekilde tahsis edebileceksiniz. Aslan burcu erkeği, ne istediğinizi biliyorsanız ve bunu başarmak için yeterince hazırlıklıysanız önemli ve başarılı bir hafta geçireceksiniz. Bir kişiyle açıkça konuşmanız gerekecek ve bu kesinlikle sizin açınızdan iyi bir karar olacaktır. Aslan burcu erkeği bu hafta bir tür entrikaya karışmaya da sizi yanlış bir karar verdiğinize, sizin için iyi olmayan bir şey yaptığınıza inanmaya yönelik girişimlerle karşılaşabilirsiniz. Bu tür girişimleri ve bunların arkasındakileri görmezden gelin, bırakın yapsınlar. <laughs> Bırakın yapsınlarcı olun arkadaşlar, bir şey olmaz, yapsınlar. Siz görmezden gelin ve hayatınıza devam edin. Sevgili Aslan burcu, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.